Fırın ve Unlu Mamuller Üretim
Çine Meslek Yüksekokulu ve AYTO AYMES Mesleki Yeterlilik ve Belgelendirme Merkezi işbirliğiyle gerçekleştirilen Fırın ve Unlu Mamuller Üretim Operatörü Uygulama Sınavı Alanı açılış törenine konuşan AK Parti Aydın Milletvekili Mustafa Savaş, ADÜ Rektöründen önemli bir istekte bulundu. ADÜ ve AYTO işbirliğinde gerçekleşen, Türkiye'de ikinci, Ege bölgesinde birinci olan Fırın ve Unlu Mamuller Üretim Operatörü Uygulama Sınavı alanının ilçeye ve Aydın'a önemli katkılar sağlayacağını vurgulayan AK Partili Mustafa Savaş, bu projeyi çok kıymetli bulduğunu söyledi. Bu projenin gerçekleşmesinin önemini vurgularken, işbirliğinin Aydın ilinin gelişmesine katkı sağlayacağını ifade etti.
Türkiye'de ikinci, Ege bölgesinde de birinci olan projenin açılış toplantısı için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Ve ben bu projeyi çok kıymetli ve çok değerli buluyorum. İşbirliği kültürünün ilimizde, bölgemizde gelişmesi adına üniversitemiz ve ticaret odamızla birlikte işbirliğinde bu projenin gerçekleşmesi hakikaten çok önemli ve çok kıymetli. Ve ben bu anlamda Sayın Rektörümüze ve oda başkanımıza, ekibine teşekkür ediyorum ve projenin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Tabii ilimiz biliyorsunuz bir turizm kenti, bir tarım kenti, bir termal kent. Ama son dönemde bir sanayi şehri, bir ticaret şehri, bir üniversite şehri olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Tabii bu alanların birbirleriyle işbirliği halinde olması ilimizin, bölgemizin gelişmesine katkı sağlayacağı açıktır. Ve kalkınmanın da yerelden başlaması gerektiğini, kalkınmanın yerelden başlaması halinde, bölgenin gelişmesi halinde, totalde, ülke genelinde olumlu etkileyeceğini her fırsatta, her yerde bunu söylüyoruz. Bu anlamda üniversitemizin bu alanların gelişimine katkı sağlaması, üniversite sanayi işbirliği, üniversite iş insanlarıyla işbirliğini, diğer alanlarla işbirliğini çok önemsiyoruz. Evet, üniversite kendi akademik gelişmesini sağlayacak, bu alanda önemli işler yapacak ama bölgenin dinamiklerini harekete geçirme noktasında da önemli bir fonksiyonu var. Sayın Rektörümüz geldiğinden bu yana bu dinamiklerin harekete geçirilmesi noktasında gayretlerini izliyoruz ve şahitiz. Bu anlamda Sayın Rektörüme ben teşekkür ediyorum. Bu, evet, bir alkış, evet. Tabii Ben önümüzdeki dönem adına ilimden ve bölgemden ve Çine'den çok umutluyum. Ve üniversitemiz bu alanlarla yapmış olduğu işbirliği sayesinde ilimizin üretim kapasitesi, ilimizin ihracat kapasitesi, ilimizin istihdam kapasitesi de artacaktır. Ve Çine'mizin de istihdam kapasitesi artacaktır. Ve bu işbirliği sayesinde de burada sertifikalı eleman yetişecek. Bu sertifikalı eleman da özellikle turizm bölgesi olan ilimizde gıda güvenliği açısından da çok önemli. Gıda güvenliği açısından da çok önemli. Turizmde verilen hizmetin kalitesi adına da çok önemli. Ben bu açıdan da bu projeyi önemsiyorum. Bundan sonraki projelerde de üzerimize düşen ne varsa bir kardeşiniz olarak, bir milletvekili olarak hazır olduğumu burada huzurunuzda beyan etmek istiyorum.